O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlıyorsunuz? Rahman Suresi. Anılarım. Febi eyyi âlâi rabbikuma tükezzibân. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlıyorsunuz? Yıl bin dokuz yüz seksen dört, Ekim veya Kasım ayları diye hatırlıyorum. Üniversiteye başladığım ilk yıl ve ilk ayları. Okuduğum İstanbul Üniversitesi Alman Dili ve Edebiyatı Bölümü, İstanbul'un Laleli semtinde Edebiyat Fakültesi'nin tarihi binasının en üst katında. Bahçelievler semtinde ikamet eden, henüz iki senelik evli olan ablamın yanında kalıyorum. Sabah erkenden kalkıyorum. Kahvaltıdan sonra durağa gidiyorum. Ekseriyetle Aksaray'a kadar giden minibüslere biniyorum ve Aksaray'da iniyorum. Yürüyerek hafif yokuş yukarı Laleli'ye doğru, genellikle de ana yolun sol tarafındaki kaldırımdan alışmaya çalıştığım, okuduğum fakülteye doğru yürüyorum. Tabii ki bir taraftan da İstanbul'a ve henüz yabancısı olduğum hareketli hayatına alışmaya çalışıyorum. Üniversite hayatımın bilhassa ilk yıllarındaki ruh halimin genelde olumsuz portresini tekrar çizmeyip daha önce paylaştığım anılarımdaki bilgilere havale ediyorum. Tarihe, Osmanlı'ya, tarihi camilere ve mekanlara çok meraklı olduğum için bakına bakına, seyrede seyrede yürüyorum. İlk zamanlar özellikle Laleli'de, Beyazıt'ta neler var neler yok zihnime kazımaya çalışıyorum. Bunlardan okuduğum tarihi fakülte binasını saymazsam iki tanesi zihnime kazınanlardan ilkleri oluyor. Beyazıt Camii ve Laleli Camii. En çok Beyazıt Camii, sonra da Laleli Camii'nde namazlarımı eda ediyorum. Bu sefer bahsini konu edineceğim Laleli Camii. Bu cami bin yedi yüz altmış bin yedi yüz altmış dört yılları arasında Osmanlı Padişahı üçüncü Mustafa tarafından yaptırılmış. Hemen yol kenarında caminin kenar avlusunda bulunan türbede üçüncü Mustafa ve oğlu üçüncü Selim metfundur. Tarihe, Osmanlı'ya ve tarihi camilere, mekanlara çok meraklı olduğum için bakına bakına, seyrede seyrede yürüyorum demiştim en son ve devam ediyorum. İlk zamanlar hemen yanından geçtiğim Laleli Camii ve iki padişahın metfun olduğu yol kenarındaki türbe dikkatimi çekiyor.
Türbe hakkında bilgi veren tabeladan türbenin kimlere ait olduğunu öğreniyorum. Penceresinden içeriye bakıyorum ve sandukaları görüyorum. Tabii bana çok ilginç ve heyecan verici geliyor. O zamanki genç ve toy halimle, vay be, demek ki tarihten bildiğimiz bu iki padişah burada yatıyorlar diyorum kendi kendime, hayret edercesine. Bir gün denk getirip Laleli Camii'nde ilk namazımı kılıyorum ve aynı heyecanı yaşıyorum. Artık yavaş yavaş çevreye ve tarihi mekanlara alışıyorum. Çok da bakmadan yanlarından geçip gidiyorum. Yine bir gün hiç unutmuyorum, Aksaray'da indiğimde küçük hacetim nasılsa beni çok rahatsız ediyor. Aman Allah'ım, ne yapsam da rahatlasam. Hızlı hızlı adımlarla yine ana yolun sol tarafındaki kaldırımdan Laleli'ye doğru yollanıyorum. Attığım her adımda sıkıntım artıyor. Bu vaziyette Laleli Camii'nin yanına geliyorum ve bir tuvalet bulmak maksadıyla avlusuna dalıyorum. Henüz tuvaletin nerede olduğunu bilmediğimden ararken de vakit kaybediyorum. Artık dayanamayacak bir haldeyken nihayet hatırlamıyorum, belki de sorarak bulduğum tuvalete girip ihtiyacımı gideriyorum. Aman Allah'ım, defi hacet ne büyük bir nimetmiş. Elhamdülillah diyorum ve rahat bir nefes alıyorum. Caminin avlusunda biraz bakınıyorum, abdest tazeliyorum. Henüz namaz vakti gelmediğinden ve benim de fakülteye gitmem gerektiğinden mübarek mabedi terk ediyorum. Şimdi aklınıza gelebilir, nereden çıktı bu küçük abdest muhabbeti diye. Lütfen münasebetsiz bulmayın. Anlatıyorum, buyurun dinleyin. Artık iyi kötü İstanbul'a alışınca gördüğüm tarihi mekanların, türbelerin, türbede metfun padişahların, kişilerin araştırmasına giriyorum. Meşhur Sahaflar Çarşısı Beyazıt Camii'nin hemen yanında bulunduğundan ve ben de kitaplara çok meraklı olduğumdan dolayı kısıtlı bütçemin el verdiğince kitaplar alıyorum. Bilhassa İstanbul'dan ve eserlerinden bahseden kitaplar. Bunlardan ilkleri de camiler ve türbelerle alakalı olanı oluyor. Aldığım kitabı bir akşam dikkatle ve merakla okumaya başlıyorum. Öncelikli olarak Beyazıt ve Laleli camilerini okuyorum. Laleli Camii'nin yapılış ve ismiyle alakalı olan ve kısa ve kısaca anlatılan bölümde adeta donup kalıyorum. Okuduklarım biraz uzunca, hemen hemen şöyle.
Laleli Camii ve Laleli Baba. İstanbul'da münzevi bir Allah dostu Laleli Baba Hazretleri. Bu şehirde Eyüp Sultan Hazretleri, Aziz Mahmud Hüdayi, Beşiktaşlı Yahya Efendi, Sümbül Efendi ve Merkez Efendi gibi nice hak ve hakikat dostları ömür sürmüştür. Laleli semtine ismini veren Laleli Baba da bunlardan biridir. Mütevazi bir hayat yaşayan Laleli Baba, on sekizinci yüzyılda üçüncü Mustafa döneminde İstanbul'da yaşamış Allah dostlarından biridir. Çok önemli kerametlerinin olduğu rivayet edilir. Laleli Baba'nın bugünkü Laleli Camii'nin olduğu yerde küçük bir ayakkabı tamir dükkanı vardı. Hoşgörülü bir insan olan Laleli Baba burada ayakkabı tamir ederek rızkı, rızkını çıkarırdı. Bu Allah dostu güzel giyinmesiyle ve güzel konuşmasıyla tanınır ve bilinirdi. Kendi ismini taşıyan caminin önünde oturur, gelene hoş geldin, gidene güle güle dermiş. Laleli Baba ömrünü adını taşıyan bu semtte geçirmiştir. İnsanlarla dostça ve kardeşçe geçinmiştir. Çevresinin güven ve itimadını kazanmıştır. Gönül gözü açık olan Laleli Baba yakın çevresi tarafından çok sevilmiş ve hürmet görmüştür. Laleli Baba'nın türbesi kendi adını taşıyan caminin yanındaydı. bin dokuz yüz elli yedi senesinde türbesi buradan yakın bir yere taşınmıştı. Onun bir Allah dostu olduğuna inananlar türbesini sürekli ziyaret etmişlerdir. Padişah Laleli Camii'ne kendi adını neden veremedi? Hikayesi şöyle anlatılır. Mustafa Han bu camiyi yaptırırken çevrede Laleli Baba namında evliya bir zatın yaşadığını öğrendi ve sohbetinden istifade etmek istedi. Laleli Baba'ya padişahın kendisini ziyaret etmek istediği haberi ulaştırıldı. O da buyur etti. Padişah Laleli Baba'nın sohbetinden gerçekten memnun kaldı. İçinde bu zatla daha sık görüşme arzusu uyandı. Ayrılacağı sırada bir soru sordu. Efendi Hazretleri, bu dünyada en güzel şey nedir acaba? Hazret, bu dünyada en değerli şey yiyip içtikten sonra sıkıntısız biçimde defi hacetini yapabilmektir dedi. Hükümdar bu cevaptan pek hoşnut olmadı. Başından beri hikmetli konuşmalarıyla herkesi etkileyen bir zata bu cevabı pek yakıştıramadı ve maiyetiyle beraber saraya döndü. Padişahın kalben yaptığı bu itiraz Laleli Baba'ya malum oldu. Yakında görürüz demek illa bu sıkıntıyı yaşaman lazım anlamında tebessüm etti. Ziyaretin ertesi günü padişah şiddetli bir kabızlığa yakalandı, bir türlü kurtulamıyordu. Başta hekimbaşı olmak üzere herkes seferber oldu.
Bilinen bütün ilaçları uyguladılar ancak fayda etmedi. Padişah kıvranıyordu. Düşünürken nihayet sebebini buldu. Bu halin Şeyh Efendi'nin sözüne itirazdan dolayı başına geldiğini anladı. Derhal adamları ile şeyhin yanına gitti, hata ettiğini söyledi. Laleli Baba karşılığında ne vereceksiniz dedi. Senin bölgende yaptırdığım o camiyi sana hibe edeceğim. Yetmez dedi Şeyh Efendi. Sultan Mustafa daha birçok şeyler sıraladı. Şeyh bunlar da yetmez diyordu. En sonunda bu halden kurtulursun ama karşılığında saltanatı, hükümdarlığı isterim. Yoksa kendin bilirsin dedi. Sancılar içinde kıvranan padişah için başka çare yoktu. Bir an önce bu sıkıntıdan kurtulmak istiyordu. Tamam, o da senin dedi. Laleli Baba dua etti, sırtını sıvazladı. Haydi git, Allah'ın izniyle kurtulacaksın dedi. Padişah gerçekten kurtuldu ve çok rahatladı. Fakat saltanat da elden gitmişti. Saltanatı teslim etmek üzere maiyetiyle geldi. Laleli Baba'nın maksadı elbette saltanat değildi. Padişah gerekli dersi almıştı. Şöyle dedi: bir saltanat ki bir defi hacete değişiliyor, öylesine ucuz bir saltanat bize lazım değil, bize caminin adı yeter. Bu olayı da hiç unutamam. İşte gerçek Allah Celle Celal dostları böyledir. Bu olayı öğrendikten sonra ne zaman Laleli Camii'ne namaz kılmaya gitsem etrafıma bakınır ve her gördüğüm cübbeli, sarıklı ve sakallı ihtiyarı Laleli Baba olarak hayal ederdim ve bunlardan birinin mutlaka o olabileceğine inanırdım. Kim bilir belki de sahiden o mübarek Allah dostunu görmüşümdür. Buna benzer başka bir kıssa da şöyle anlatılır. Behlül Dane bir gün Harun Reşid'e hitaben demiş ki, senin bu saltanatın değeri olsa olsa bir bardak sudur. Harun Reşid Behlül'ün sözünü küçümseyerek şöyle demiş, sen aklını yitirmişsin, ben şarkın en büyük padişahıyım. Benim saltanatım altında nice milletler, nice şehirler, nice göller ve denizler var. Behlül Dane Harun Reşid'e şu teklifte bulunmuş. Eğer dürüst olur da sorularıma doğru cevap verirsen ben sana bu sözümü ispat ederim. Harun Reşit kendinden emin bir tavırla Behlül'ün teklifini kabul edince Behlül Dane Harun Reşid'e iki soru sormuş. Birinci sorusu şuymuş: çölde susuz kalıp ölüm haline gelsen, birisi çıkıp saltanatının yarısını verirsen sana su verip seni ölümden kurtarırım dese ne yaparsın? Harun Reşit hiç düşünmeden şu cevabı vermiş: elbette ölmemek için adamın teklifini kabul ederim. Nasıl olsa mülkümün geri kalan yarısı bana yeter.
Behlüldane ikinci sorusunu sormuş. Peki içtiğin suyu çıkaramasan, sen kıvranıp dururken birisi çıkıp mülkünün geri kalanını bana verirsen o suyu çıkartırım dese ne dersin? Harun Reşit mecburen veririm deyince Behlüldane, gördün mü bak senin saltanatının değerinin bir bardak su kadar olduğunu ispat ettim işte. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor, kendisinden isteyebileceğiniz her şeyi size vermiştir. Allah'ın nimetini sayacak olsanız bitiremezsiniz. Doğrusu insan pek zalim ve çok nankördür. İbrahim Suresi otuz dört. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlıyorsunuz? Rahman Suresi. Ey dostlarım, Yüce Rabbimizin üzerimizde sayısız nimetleri vardır da onları kaybetmeden değerleri aklımıza gelmez. Nefes almak, nefes vermek, yemek, içmek, yiyip içtiklerimizi rahatlıkla çıkarmak, görmek, duymak, yürümek, uyumak gibi. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Rahman Suresinde bu nimetlerden bahseder de ardından hemen sorar: فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlıyorsunuz? Bunu tam otuz bir defa soru mahiyetinde sorarak biz kullarına verdiği nimetlerinden gafil olmamamızı hatırlatır. Öyleyse biz kullara düşen vazife öncelikle acziyetini, fakriyetini ve fani oluşunu bilmek ve kabul etmek, sonra da acizlikten, fakirlikten ve fani olmaktan münezzeh olan Kadir, Kerim, Rahman, Rahim ve Baki olan Yüce Allah'a Celle Celaluhu itaat ve kulluk etmektir. Gerisi boştur, abesle iştigaldir, züğürt tesellisidir. Selam ve dua ile.